Büyük Sorgun Köyü, Mersin'in Erdemli ilçesine bağlı, Erdemli merkeze 50 kilometre mesafede Mersin'in denizden en yüksek köyüdür. Denizden 1600 metre irtifada Konya sınırında yalnız kalmış bir köydür. İki büyük su kaynağının birleştiği yerde yemyeşil bir vadinin içindedir. Köyün girişinde boyu 30 metreyi bulan sedir ağaçları karşılar sizi. Köyün tarihi milattan sonra 8. yüzyıla kadar uzanmaktadır. Antik dönemde tarihi Kilikya uygarlığının bir parçasıydı. Buna ilişkin kalıntılar kilise, agora ve askeri yapıların kalıntıları Cacık mahallesindedir. 16. yüzyılda bölge Osmanlı topraklarına katılmıştır. Yanımızda köyün tarihiyle ilgili araştırma kitabı yayınlayan Hayrettin Heybet var. Evet, bu yazdığınız kitap Büyük Sorgunun tarihiyle ilgili. Köy öncelikle nerede kuruldu? İlk köy nasıl gösterebilirsiniz?
Birinci Sorgun olarak bu yıkık kayaların önünde Mumcuoğlu Mahallesi.
Bu tarihi Garabet ini burası olsa gerek.
Evet.
Bu Garabet kimdir? Bildiğim kadarıyla gayrimüslim.
Gayrimüslim. Burada
Bu köyde yerleşik vaziyette yaşayan biri miydi? Nasıl bir yapıydı?
bu 17. asırda burada 5 mahalleli bir köy vardı. Burada köy halkından Ermeni asilli Karabet Usta vardı. Kalayçılık yapar, demircilik yapar, davul çalar.
Evet.
Bir ilanat olacağı zaman bu in üzerine çıkar. Karabet ismi de oradan geliyor zaten. Orada ilanat yapardı. Hatta bir salgın hastalık dolayısıyla bu Karabet'inden çıktı. Davulla ilanat yaptı. Salgın hastalık var. Evden çıkmayın, köyden çıkmayın. Ağalar, herkes birer mıntıka tayin edildi. Onlar oraya kovdu. Gelip gidenleri yasakladılar.
Peki bu salgın birinci Büyük Sorgun diyeceğimiz bu Mumcu'da kurulan köyde mi oldu?
Birinci sorgun. Birinci sorgun. <coughs> Evet. Öyle bir salgın geldi ki kolera hastalığı. Evlerde kimse kimseye karışamadı. Evler yıkıldı. Üzerlerinde cesetleri üzerine atıldı. Zaman sonra kalanlar kaçtı. Efrenk, şimdiki Aslanköy isminde Efrenk'idi. Diniker, Depeköy, Kocayer oraya kaçanlar oldu. Zamanla geldiler, cesetlerini çıkardılar, mezarlıklara gömüldü.
Birinci Sorkun'da burada 7 kişi köye saldırı, eşkıya geldi. Sarı Ağa hemen Adar Karabet Usta çıktı, davulla mahalleleri ilan etti. Köy basılıyor, şapı kolu, şeşane tüfekleri. Altı köşeli, yüksek yerde kullanılan kurşun atan bir silahtı. Köyün karşısında atım menziline geldiler. Bir çatışma başladı. Eşkıyalar öldürüldü orada. Derenin kenarındaki mağaranın içine gömdüler. Oraya hala ismi Yedi Mezar olarak kaldı. Velhasıl o köyün sonu oldu. Bir kısmı böyle terk etti, bir kısmı da öldü. Evet.
Peki ikinci sorgun nasıl kuruldu? Bu tarafa nasıl geldi köy?
Bu birinci sorgun tamamen lav oldu, öldü. Aradan 25-30 sene sonra Şeykem'den, Erdemli'nin mahallesinin üstünde yerde yerleşiyorlardı. Orada gençler yoldan geçenlere rahatsız etmeye başladılar. Burası Şeykem diller Şeykem, atlı gelen atsız gider, donlu gelen donsuz gider gibi rahatsızlıklar başlayacak. Dayıları Durmuş Ali dedi ki yeğenlerine, burayı terk edelim. Yukarı Sorkun'a çıkalım. Orada virüs falan kalmadı. Salgın hastalık biteli 25-30 sene geçti. Buraya geldiler. Bir dayıları, beş kardeş, bir bacıları geldiler, yerleştiler. Dayıları Durmuş Ali, öteki Hümmet, Mehmet, Ahmet, Mehmet, Kerim, onlar geldiler, yerleştiler buraya. O enkazlardan ev yaptılar, kaldılar. Bir müddet sonra 3-4 Cırıklı aşiretinden zenginler geldi. Bizi kabul ederseniz bu köye biz de yerleşmek isteriz dediler. Buyurun gelin dendi. O zaman zaten buralar ıssız olduğu için zaman zaman eşkıyalar da geliyordu. Onlar bir çeşme, bir cami yaptılar.
Peki camiyi kim yaptırdı?
Kör Hüseyin, Yirik Fakı, Gedik Hasan, Gökmümün isminde 4 kişiydi. Onlar yaptırdılar. Köye yerleştiler.
Peki şey ne? Bununla ilgili kanıt ne ya da neye dayanarak?
Camide şöyle cami yapılırken Yirik Fakı bıçağını çıkardı. Yumuşak bir taştan yapılıyordu mihrap. Mihrabına şu tarihi yazdı. 1264, yani miladi tarih 1848'e rastlar. Oradan tarihini oradan biliyoruz. Caminin yapıldığını. 8'e 8 küçük zaten köy küçük olduğu için bir cami yaptılar. Bir de çeşme yaptılar. Aradan birkaç sene evlendikten sonra şiddetli bir kar yağdı.
Epey mallarından zayiat verdiler. Köyü terk ettiler. Alata, Erdemli'nin Alata mahallesine indiler. Deniz kenarında mallarını kışladılar. Yazları yine buraya geliyorlardı. Bu şekilde birinci Sorkun bitti. İkinci Sorkun da dediklerim tarafından kuruldu. Sorkun döneminde Sarı Ağa'nın yıkıntılar arasında bulunan bir kitapta şöyle bir ibare yazılıydı. Kenarda yazmış. 40 kişi Mezitoğlu ile bir yaz günü Sorkun'a geldik. 40 kişi katledildi. O sene armut ve ceviz ağaçları şiddetli soğukta kurudu diye bir ibare yazılmış. Zamanla köyümüzden Ali İmam'ın orada iskan olmasıyla o kitap orada yıkıklar arasında ele geçiriliyor, öyle ele geçiriliyor. Oradan esinlenilip bu tarihi olayı oradan alıyoruz. Evet.
Ne yazıyor orada?
Bir yaz günü Mezitoğlu Gil'le geldik. O zaman orası kadılıkmış. Kadı Efendi de beraber gelirler. 40 kişi katledildi Sorkun'da. Ama suçları ne? Neden idam edildi?
Bunlar devlet eliyle mi idam edildi?
Muhakkak.
Bu ceviz ağacında asıldılar, doğru mu?
Evet, bu evinde ipi atıldı. İki çingene buradan başına ipi takıldı, çekti. Canı çıktı, indirildi, indirildi, indirildi. 40 kişi katledilmiş. O şekilde.
Peki bu köyün insanı mıydı idam edilenler yoksa?
O hususta bir tarihi belge yok. Bilinmiyor. Zannedersem bu köyün halkından olmaması lazım. Ama getirilmiş, burada idam edilmiştir. Belki de bir eşkıya grubu olabilir. İsyan grubu olabilir. Ne olduğu belli değil. Sadece o yazıdan anlaşılıyor.
Peki idam edildikten sonra mezarları yapılmamış, doğru mu?
Yok. Orada taşın yarıklarına atmışlar. Orada derin çatlaklar vardı. Oraya atmışlar. Orada bir müddet sonra tilki çakal yemiş içmiş. Zaman sonra kemikler göründü. Şimdi o da kalık değil.
Evet, kemikler orada var mıydı?
Varmış. Biz çocukken söylerlerdi fakat şimdi yok.
Evet. 40 kişi burada bu ceviz ağacında asıldı ve idam edildi.
Evet. Da asılmış. Evet. Hala kanlı ceviz diye söylenir.
Evet, burası da kanlı ceviz olarak biliniyor.
Söyleniyor. Evet.
Bir ağızdan ağza söylenen bir türküsü de var. Bu asılan 40 kişi, ceviz ağacında idam edilen 40 kişi için dilden dile söylenen bir ağıt var.
Evet, evet.
Nedir o? Onu dinleyelim senden.
İnsan ölümlü, gün akşamlı, kimileri evli, kimi nişanlı, nizam bozuldu, adalet şaştı, yiğit yiğide kıyar oldu.
Biçildi kefenim, yırtıldı bezim, kesildi dermanım, soldu benzim. Neyleyim böyle yazılmış yazım, kader yazım ferman oldu. Okundu ferman, sıra sıra dizildik, tek tek ceviz dalında asıldık. Ne kefen nasip oldu, ne mezarlık, taş yarığı bize mezar oldu. Yavrular ağlar, analar sızlar, kartal döner, konar kuzgunlar. Kimi kaldırır, kimi omuzlar, kimse kendiliğinden varamaz oldu. Kadı efendi oturmuş taşa, yazılanlar gelirmiş başa, 40 yiğide bir kalem boşa, o kalem bile kırılmaz oldu. Evet.